Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yani Brawl Stars oynayacağız ama kupa kasacağız. Şimdi dükkana ücretsiz bir şey gelmiş. Kesin para diyeceğim. Savaş kutusuymuş. İki yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Ve görevlerimiz gelmiş. Bul ile oynayalım ve çift hesaplaşmayla oynayalım. Bu çift hesaplaşma. Yeni etkinliklerimizi açalım. Tek tek tek. Şöyle şöyle şöyle. Hı. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar bu video beş dakika sürebilir. O zaman hemen oynamaya başlayalım. Şöyle doğduk. Şu, şunları ben kırmayı çok seviyorum. Bir de kuru kafalar. Tut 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 tut. Kemikler işte. Kuru kafalar. Ha, kuru kafalar kırılmıyor. Kemikler kırılıyor. Bak arkadaşlar bunlar güzel. Bu güzel oynuyormuş. Şunu öldürdük. De Oo, hayır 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 ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Hayır, El Primo uçma ya. Uçma. O kazandım, kazanmıştım ama yani öldürmüştüm ama işte e, inşallah tekrar der de. Çünkü güzel oynuyordu. Demedi. Neyse arkadaşlar, biz oynamaya devam edelim başka biriyle. Hemen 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 hemen. Yanımızda Şahane çıktı. Aynı yerde doğduk gene. Şahane çıktı karşımıza. Şahane ile bu aynı bir karakter gibi. Geliyor bana aynı vuruşları. Aa, Rus, Rus, Rus. Rus birini öldürdük. Arap, Arap pardon arkadaşlar. Doğru mu dedim bilmiyorum arkadaşlar. Sen oradan dal. Şöyle ben dalamıyorum. Çünkü öldüm ya. Kesin artı üç aldım. Eksi bir almış. Arkadaşlar vallahi benim hiçbir suçum yoktu yani. Tek onların suçu vardı. Çünkü ben e, o ölmeseydi benim yanımda olurdu.
Arkadaşlar bu arada böyle e, elim ojeliyken sürüyorum. Yapıyorum. Birazcık yani kötü gidebilirim. Sağ sola ölebilirim hemen. Şunu niye almıyorum? Tam var yedi yüz elli üç. Her yerde de adam var ya Rabbim. Ya Rabbim. Arkadaşımın gelmesini on bir saniye. Şuraya. Aha, şurada birileri var. Aa, bizi gördüler. Tomar yedi yüz. Şöyle kaçalım da. Bir canımız çok az. Bazen durabiliyorum arkadaşlar. Elim kayıyor. Bu arada video dört dakika sürmüş. Şöyle ben. Ben de buna sinir oluyorum. Niye? Çünkü aa, o oradaymış. Ben de onu öldü sandım. Poco beni öldürdü. Poco Poco. Poco'cuk Poco'cuk. Kiko git. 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 Keko. Arkadaşlar. Şimdi ben bir tane daha oynarsam e, bu büyük kutuyu alıyorum galiba. Ve alttakini alıyormuş oluyorum. Arkadaşlar bu arada dört dakika sürdü video. Hemen bir maç daha oynayalım. Alttaki ve üsttekini almış oluyoruz. Bakalım. İnşallah birinci oluruz da. Şöyle gidelim. Sen git oraya git ya. Ben gideyim o zaman. Ben de bazen. Benim peşimden geliyor bu ayı. Şöyle altı olalım. Altı ile öldüm mü? İşte beşle. Neyse biz şurada saklanalım. Dursun bu. Şöyle hareket edelim de. Buradan da gözler çıkıyor. Ha, max to the max. Enerji içeceği içer. Yandan yan. Öldüm ya. O da ölecek şimdi.
Şöyle üstteki ve alttakini aldık mı? Almadık arkadaşlar. Ama ben bir maç daha oynayacağım. Ve kazanırsam, yani alırsam size göstermek istiyorum. Hem de çok. altı dakika sürmüş video ama hadi oynayalım bakalım. Zaman geçmişsin. O şurada üç, dört oluruz ve beş. Şöyle, hayır ya, insan dolu hep bura. Ben nereye kaçacağımı bilmiyorum. Öf, öldüm maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar ben tekrar oynamaya basacağım. O da dedi. <laughs> Bak Simix oynamıyor. Oynuyor oynuyor. Şu an. Low. Leş. Ah, bu seni öldürdüm. Bir de bak bir de. Canım az kan geldi. Öldüm maalesef. İki kişiyi bir anda öldürdüm arkadaşlar. Ben de oldum. İşte. sekiz dakika sürmüş video. Arkadaşlar ben genellikle uzun video atmayacağım. Tek on dakika olacak video. on, on, on dakika. Tek. Öldüm ya. Videonun da çok sürür. Ah, hadi on üçlü üç öldürsün ya. Lol. Ha, ben de olduğumda hemen biter ya bu. Biter. Arkadaşlar aldık galiba hepsini. Şöyle.
Aldık, evet. Arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce büyük kutuyu açmak istiyorum. İnşallah karakter çıkar ya. Parlıyor, parlıyor. Arkadaşlar Efe'ye büyük kutudan Amber çıktı. İnşallah bana da alan ne çıksın. Ama aksesuar ve yıldız gücü çıkmasın. Aksesuar çıkmasın dedim ya. Neyse artık. Alttakini açalım. Alttaki açma değilmiş. <laughs> El basmış. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Efe'nin kanalına da abone olun. Ne olur. Görüşürüz.